Ulusal Süt Konseyi çiğ inek sütü tavsiye fiyatını yedi buçuk T L'den sekiz buçuk T L'ye çıkardı. Devlet prim desteğinde de yirmi kuruştan elli kuruşa yükseliş yaşanırken Tarım Kooperatifleri Merkez Birliği Başkanı Ahmet Erken, kesinlikle yıl sonundan sonra tekrar güncelleme yapılması için de taleplerimiz olacaktır dedi.
Bildiğiniz gibi dört beş Ekim'de yapılan toplantılardan sonra bir karar çıkmamıştı ama merkez birlikleri düzeyinde yapmış Ulusal Süt Konseyi'ne derhal toplanılması için merkez birlikleri düzeyinde çağrıda bulunduk ve dün acilen toplandı. Bizim taleplerimiz doğru, taleplerimizi karşılayabilecek şekilde fiyatlar istemiştik. Ama konseyden sekiz buçuk lira net üretici fiyatı çıkmıştır. Artı soğutma bedelleri yıl sonuna kadar altmış ila yedi kuruş, yetmiş kuruş belirlenmiştir. Bu sevindirici diyemeyeceğiz ama en azından taleplerimize bir cevaptır. Üreticiye de en azından desteğin de elli kuruş olmasıyla e, süte bir lira e, otuz kuruş e, bir fark genel olarak düşündüğümüzde fark gelmiştir. Ama bizim taleplerimiz biliyorsunuz kırmızı çizgimiz dokuz ila on T L idi. Kesinlikle yıl sonundan sonra tekrar güncelleme yapılması için de taleplerimiz olacaktır.
Ziraat Mühendisleri Odası Edirne İl Temsilcisi Erdoğan Yanılmaz, Ulusal Süt Konseyi'nin çiğ süt fiyatına yaptığı artışın yakın zamanda market raflarına yansıyacağını ifade etti.
Süt fiyatlarında da arkadaşlar önümüzdeki pazartesinden itibaren onlara da da yine bu piyasaya yansıyan, yani e, üreticinin bir buçuk lira fiyat artışı, e, diğer taraftan da e, marketlerde e, doğal olarak e, fiyatlarında yansımasına hızlı bir şekilde neden olacak. Biliyorsunuz bu e, daha önce yedi buçuk lirada Ulusal Süt Konseyi şeyi açıklamıştı, e, süt fiyatını. Fakat burada da bir e, yine e, çiftçinin yönünde nispeten de olsa artış oldu. Fakat tabii bu süt maliyetleri şu anda on lira yirmi kuruşlarda kilogram maliyeti. Bu da e, peynirin de e, hızlı bir şekilde artmasına neden oluyor diğer taraftan da.